Gelişmeleri konuşuyor. Biz de konuyu araştırmacı yazar Sayın Ahmed Çıtlakoğlu ile konuşacağız. Sayın Çıtlakoğlu, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk efendim. Teşekkür ediyorum. Hayırlı yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederiz biz de. Sayın Çıtlakoğlu, ilk başından beri baktığınızda siz nasıl okuyorsunuz yaşananları?
Şimdi efendim esasında bu işin nasıl başladığına baktığımız zaman da yani 2-3 ağacın dikilmesi ve sökülmesi ya kesilmesi olarak değerlendirmek mümkün değil haliyle.
Evet.
Yani burada benim acizane gördüğüm burada değil Türkiye'nin gündemine, şu anda bu Gezi Parkı eylemleri dünyanın gündemine oturmuş durumda. Demek ki Türkiye yabancılar için çok önemliymiş de denilebilir burada.
Evet.
Ama burada ben şeye dikkat çekmek istiyorum İkrem, daha doğrusu dikkatimi çeken zamanlama çok önemli. Yani bu tam da
Köprüsünün.
Yavuz Sultan Selim 3. Boğaz Köprüsü'nün temelinin atılması hemen akabinde başlamış olması ki akla şunu getiriyor. Bunun sanki ilk provaları Aralık 2012'de yapılmıştı. Hani malum Türkiye'nin TÜBİTAK kaynakları ve gerçi ilk yerli gözlem uydusu Göktürk 2'nin uzaya fırlatılması esnasında ki daha milletimiz bunun heyecanını, mutluluğunu yaşamasına fırsat vermek için sanki Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde eylemler başlamıştı.
Evet. Hı hı.
Şimdi tam Boğaz Köprüsü'nün temeline atıldıktan sonra ki bu eylemler ki sanatçılar, iş adamlarının desteğini görüyoruz. Halbuki bunlar daha önce geçmiş dönemlerde hükümetlerin zayıf noktasında başlanırdı. Halbuki şu anda hükümet güçlü bir durumda.
Evet.
Hatta yine dikkat çekici hükümetin güçlü olduğunu gösteren eskiden malum bir anayasa kitapçığı fırlatıldığında veya efendim bir genelkurmay başkanı bir konuşması esnasında piyasalar fevkalade allak bullak olurdu tabiri caizse. Ama şu anda işte bir haftadır eylem devam ediyor ama piyasalar normal. Bu da şunu gösteriyor. Artık demek ki Türkiye'nin ekonomisinin ve siyasetinin güçlü olduğunun işaretidir. O halde burada bir zamanlama hatası yapılmıştır ama gelinen nokta ortada. Burada dış güçler olabilir, çeşitli sebepler olabilir ama hiçbir şu kesin ki burada 2-3 Gezi Parkı'ndaki, Taksim Meydanı'ndaki 3-5 ağacın kesilmesi değildir.
Hı hı.
Bunu bir defa böyle tespit etmek lazım.
Peki gelinen nokta ortada dediniz. Bu gelinen noktadan sonraki gelişmelerle ilgili ne söylersiniz peki?
Vallahi efendim ben burada öncelikle şunu belirtmekte fayda var. Yapılan bugüne kadar bu eylemcilerde mesela bir CHP'nin tutumu.
Hı hı.
Hani eskiden ifade edilirdi Amerika için veya kapitalizm için söylenirdi. Önce vatandaşın evini yakar, Efendim sonra gider söndürür. Ta vatandaş bunun yakıldığını değil de söndürene göre Allah razı olsun diye dua da ederdi.
Evet.
Şimdi efendim bu eylemlerin başında CHP'nin liderinin başı çektiğini görüyoruz. Hatta işte 77 vilayette İçişleri Bakanlığı'nın ifadesine göre yapılan eylemlerde Türkiye genelinde CHP'nin teşkilat üyeleri, hatta belediye başkanları yer alıyor.
Hı hı.
Ama en sonunda Sayın Kılıçdaroğlu çıkıyor. Efendim biz diyor bu eylemin içerisinde yer almadık. Hatta çok acı bir ifade de denilebilir. Bu eyleme katılan bütün bu gençleri gözlerinden öpüyorum gibi bir veciz ifadesi de var.
Hı hı.
Şimdi hem siz bunu provoke edeceksiniz, içinde olacaksınız ama ondan sonra da ben içinde yokum diyeceksiniz. Ama ben burada gelinen nokta içerisinde takdir edilmesi gereken MHP Genel Başkanı Sayın Devlet Bahçeli'nin tutumunun takdire şayan görüyorum.
Evet. Gaz bombalarının altında gaza gelmeyin demişti kendisi.
Çünkü tabii hatta ben burada Sayın Bahçeli'nin bir şey daha dikkatimi çekmiş oldu.
Evet.
Malum Cumhurbaşkanlığı seçiminde 367 krizinde gerekse başörtüsü hakkındaki anayasa değişikliğinde o zaman da güzel bir tavır sergilemişti. Bu şunu gösteriyor. Sanki Sayın Bahçeli kriz döneminin lideri olduğunu da deklare etmiş oluyor.
Hı hı.
Ha, buradan çıkarılan bir ders ne olmalı? Bence AK Parti yetkililerinin, MHP yetkililerinin AK Parti ile MHP tabanının birbirine zaten uyumlu ki diğerlerine göre. Yani bu tabanı, bu şeyi, bu kriz, eylem sonrası bunu iyi değerlendirilip birbirlerine rencide edecek şeylerden kaçınılması gerekir diye düşünüyorum.
Evet. Peki Sayın Çıtlakoğlu, özür diliyorum.
Hatta sadece liderler değil, parti yetkilileri değil, partilere gönül veren yazarların, çizerlerin de burada daha temkinli olması gerektiğini. Yani çünkü geleceğin inşası önemli. Hatta AK Parti'nin ve MHP ile ittifak edip içerisinde, el birliği içerisinde önümüzde çok güzel, daha güzel projelere imza atabileceğine inanıyorum.
Evet.
Yani bu vesile, bu süreç bunu en azından ortaya koymuştur, vesile olmuştur diye düşünüyorum.
Evet. Peki Sayın Çıtlakoğlu, malum süremiz oldukça kısıtlı. O yüzden birçok soruyu bu süre içerisine sığdırmak istiyorum.
Estağfurullah.
Biliyorsunuz bu çerçevede en çok konuşulan, en çok sorulan sorulardan biri de polisin müdahalesi oldu. Siz bununla ilgili ne dersiniz peki?
Efendim bu noktada bence büyük bir haksızlık yapıldığı kanaatini taşıyorum. Mesela nedir? Polis efendim orantısız güç kullanılmış diyor. Peki orantılı güç nasıl olmalı? Yani taş atan eylemcilere polis taş atarsa orantılı mı olacak? Veya elinde bıçakla saldıran eylemcilere bıçakla yaklaşmak orantılı mı sayılmalı? Veya hakaret eden, küfreden eylemcilere aynı dili kullanmak orantılı güç mü sayılmalı? Yani burada Velev ki bir iki polis ki her yerde olabilir, hata yapmış olabilir, kusurlu olabilir, hatta başkaları yanlış talimat vermiş olabilir. Ama bu vesile ile siz bütün polis camiasını böyle acımasızca, hatta onların ifadesiyle orantısızca efendim suçlamak, rencide etmek ki bugün o insanlar da yarın haklar hukukunu aramak için bu polisin hizmetlerine ihtiyaç duyacaklardı. Ama bu insanlarımızı, bu polis camiasını böyle rencide edilmesinin gelecekte sanki bu polisi devre dışı bırakıp o sahaları tamamen kendilerine bırakmak gibi bir arkada sinsi plan da düşünülebilir. Onun için buna fırsat verilmemesi lazım. Hatta hükümet yetkililerinin ve parti yetkililerinin ben bu noktada hem polis camiasından hem de polis ailelerinden bu şeylerde özür dilediği gibi, eylemcilerden özür dilediği gibi özür dilemesi gerektiğini düşünüyorum. Zira o mesai mafhumu gözetmek 24 saat çalışan, ayakta hizmet veren bu polis camiası, bu kardeşlerimiz, bu memurlarımız, o yüzleri maskeli provokatörlerin demokratik hakları kadar hakları yok mu? Bunları kim savunacak? Maalesef bugüne kadar bu kardeşlerimiz üzerinde bir savunma yok. Hatta işte bugün yine ona da başsağlığı dememiz lazım. Adana'da gelen bir haberlerde gördüm. Bir polis memuru kardeşimiz, bak bunları takip ederken bu gözlemcileri şehit oluyor.
Evet.
Yazık değil mi?
Hı hı.
Hani bu kardeşlerimiz, bu polis memurları böyle mücadele verirken bunların destekleyeceğin sesin çıkmaması çok üzüntü verici. Yani hükümetin bu camiayı, bu insanlarımızı da biraz sahip çıkması gerektiği kanaatini taşıyorum ki burada bir haksız suçlama var her şeyden.
Evet.
Ha, suçlular kanunda yazılıdır, cezası verilebilir. Zaten veriliyor. Efendim bırak. Siz o eylemcilere, taş atanlara, yakıp yıkanlara, orantısız onun hiç aleyhinde konuşmayanlar ama sadece onları müdafaa etmek veya aldığı emri yerine getiren insanları suçlamanın ben büyük bir haksızlık olduğu kanaatini taşıyorum.
Evet. Hı hı. Peki bir de yurt dışından gelen tepkiler var tabii. Bu tepkilere nasıl bakarsınız? Örneğin turizm sezonunun başlamasına yakın bugünlerde seyahat uyarısı yapıldı. Bu tepkilerden bir tanesi sadece. Bunlarla ilgili ne söylersiniz peki?
Efendim bunun arkasında tabii ki bu yabancı provokatörler olabilir. Avrupa'daki ki bu Hristiyan aleminin Türkiye'nin güçlenmesini istemeyen, bu ekonomik olabilir, siyasi olabilir, Arap Baharı'nın ki Sayın Başbakan'ın bu Mısır'da, Libya'da, efendim İsrail'e karşı, Suriye'ye karşı tutumunda, yani Suriye ile işbirliğinde olan kesim bugün Türkiye'yi güçsüz kılıp ve bu güçsüzlüğü içerisinde de acaba hükümete bir zarar verebilir şeyi olabilir. Hatta hükümetin buradan ve AK Parti'den ve yetkililerin ders çıkartması gerektiği bir noktada dün dost bildiği bu insanları en zayıf noktasına nasıl saldırdığında görülmesi lazım.
Evet.
O basın mensuplarının keza durumu ve Türkiye'deki basın mensuplarının kime hizmet ettikleri, hatta ve hatta bu vesileyle sözde iş adamlarının, sanatçıların hangi safta yer aldığı ortaya çıkmıştı. Yani bu eylem bir noktada safların belirlenmesine vesile olmuştur.
Bence bu noktada azgın azınlığın bu kadar saldırıldığı yerde de hani suskun çoğunluğun da sesini bir yerde susmayıp yükseltmesi lazım ve hükümet yetkilileri de azgın azınlığa bu suskun çoğunluğu ezdirmemesi gerektiği kanaatini taşıyorum.
Evet. Peki.
Hatta burada ben özellikle yine bir vurgu olarak bilmiyorum bu sualinizde var mı ama dikkatimi çektiği için CHP FM yetkililer işte şeylerden bahsediyorlar.
Buyurun.
Ağaç kesilmesi, sözde çevre düzeni. Peki mesela Giresun özellikle yani bizim de olduğumuz için söylüyorum. Sayın Belediye Başkanı da baktım Giresun'daki Atapark'taki bu eylemin içerisinde. Peki Sayın Kerim Aksu'ya sormazlar mı ya siz bir belediye başkanınız. Hatta almış olduğunuz rey diğer partililerden daha fazla. Siz her kesimin başkanı olacak yerde tutuyorsunuz. Böyle bir provokatörlerin işte destek için yer alıyorsunuz. Peki şayet bu eylemin başlaması 3-5 ağaç ise o zaman Sayın Kerim Aksu'ya sormazlar mı? Sayın Aksu, Giresun'daki Atapark projesi için ne kadar ağaç kestiniz? Bu ağaçları nereye diktiniz? Ve onun yerine ne kadar nereye ağaç diktiniz? Hayır, şimdi biraz siyaset istikrar ister bence. Bunun ötesinde İstanbul'daki Acarkent ve Beykoz konaklarında acaba CHP'lilerin ne kadar villası var? Yani siz o ormanı tahrip ederek yapılan bu kentlerde ey CHP'liler, siz samimiyseniz ki ben burada tabanını tenzih ediyorum. Burada yani bütün CHP'lileri suçlamamak lazım. Her teşkilatta olduğu nasıl ki polisleri suçlamadığımız gibi. Ama burada önde bulunan bazı kesimlerin maalesef istismar ettiği bir gerçektir. Yani burada uyanık olunması lazım. Sağduyu lazım. Doğru. Ben burada yine Sayın Cumhurbaşkanımız Abdullah Gül Bey'in güzel bir idareci örneği gösterdiğini de kabul edelim ve takdire şayan bir hareket. Onun o sağduyulu hareketi bugün belki bu gelişmelerin biraz daha makul olmasına vesile olmuştur. Ama bundan sonra ne olur? Bence pek fazla bir şey olmaz. Yani Türkiye sağduyu sahibidir. Hatta Sayın Başbakan'ın ben yine çok dikkatimi çekti bazı yerde takip ettiğim kadarıyla. Efendim %50'yi zor tutuyorum mesajını çok farklı yorumlandığı kanaatini taşıdım. Zira burada Sayın Başbakan bence bir sorumluluk, bir lider örneği sergilemiştir.
Sizin kanaatiniz neydi?
Zira Başbakan'ın bu mesajı olmasaydı belki taban o %50 bu kimin kasasına sokağa dökülebilirdi. Yani Sayın Başbakan çok ilmi bir siyasetle taktik icabı yüzde kendisine destek ve gönül veren %50'yi sokağa itmeyecek bir ifade kullanmış. Yani bunu doğru okumak lazım. Yok efendim, ben
Aslında bu ifadeyle kendi taraftarlarını sokağa dökülmekten geri çekmiş oldu.
tabii efendim siyaset budur.
Peki az önce mesajdan bahsettiniz. Cumhurbaşkanı'nın da, Sayın Cumhurbaşkanı'nın da bu konuyla ilgili bir açıklaması oldu. Mesaj alındı demişti. Sizce peki Türkiye tüm bu yaşananlardan nasıl bir mesaj almalı? Ne gibi bir ders çıkarmalı?
Valla bence önce bu mesaj şudur.
Veya Cumhurbaşkanı'nın kastetmiş olduğu mesaj ne olabilir size göre?
Valla tabii ki herkesin niyeti falan. Benim anladığım şu, bir defa bir vatandaşın evladı birisinin camını kırdığı zaman da o camın parası vatandaştan tahsil edilir, babadan. Veya bir vatandaş şoför bir kaza neticesinde bir elektrik direğine çarpsa direğin parasını gelir firma o şoförden ya geçmiş olsun kardeşim kaza oldu demez, parasını tahsil eder.
Evet.
Ama bu kadar milyarlara mal olacak yakma ve yıkmanın bedelini kim ödeyecek? Vatandaş. Niye ben ödüyorum? Benim camın parasını benden alıyorsun da bu şeyleri niye o ödeye yapandan almıyorsun? Bence bu düzenleme o kanunda bir boşluk varsa önce bu boşluk doldurulmalı. Yani bu eylemlerin en güzel mesaj bence bu olmalı. İkincisi AK Parti ve MHP'nin şu uyumlu tavırından sonra Türkiye'nin geleceğin inşası için ittifak mesajının iyi değerlendirilmesi lazım.
Evet.
Ve bir de sosyal medyadaki bu halkı tahrik eden, efendim halkın işte eskiden şöyle diyeyim, 27 Mayıs'ta Fısıldı Gazetesi vardı. Malum işte bugünkü belki darbeye vesile olan. Ama bugün Fısıldı Gazetesi'nin yerine artık sosyal medya yer almış. Peki burada yapılan bu tahrik ifadeleri belli olduğu halde niçin bunlara gerektiği şekilde takip edilip ceza verilmez? Ha, bir hukuki bir boşluk varsa kardeşim onu doldursun. İktidarsın 10 yıldır. Yani burada AK Partililerin de alması gereken mesajın biraz bu noktada olduğunu, önemli olan Türkiye'nin 75 milyonun huzuru ve saadetidir. Burada ekonomik gayet bak istikrarlı bir noktada gelmiş, bak iş adamları fevkalade iyi bir noktada. Hatta bu Taksim Meydanı'nda o iş adamlarının dükkanı tahrimi, işi bozulmuş arkadaşlara esnaf odalarının, ticaret odalarının niye sesini yükseltmezler? Bu tepki provokatörlere niye yüksek sesle bağırmazlar, ses çıkmaz? O da hayret verici.
Evet.
Ya kardeşim senin insanı orada ezmiş. Bunu anlattım ya, şayet bunu AK Parti yapsa, parti hükümet yapsaydı o kıyamet kopardı. Peki bu provokatörlere, vesile olanlara niye değerlendirmiyorsunuz? Ama burada yine bir parantez açalım o zaman. BDB'nin de tutumunu bir noktada yine takdir edilebilir. Yani şu noktadan diyorum, onun sebebi ne olursa olsun. Yok efendim çözüm sürecine acaba zarar vermemek midir? Ama netice itibariyle eylemin içerisinde resmen olmamaları taban olarak, ama belki tabanları yer almış olabilir ama bir siyasi tutum olarak da bence onun da hakkını teslim etmek gerekir diye düşünüyorum.
Evet. Evet. Peki Sayın Çıtlakoğlu, çok teşekkür ediyoruz değerli yorumlarınız için. Eğer eklemek istedikleriniz varsa son birkaç cümleyle de onları alalım.
Ha, belki son cümle olarak yine çok duyulduğu için söylüyorum. Efendim Taksim Meydanı Tahrir Meydanı olur mu?
Ki çok klişe bir ifade. Efendim olmaz.
Olur mu peki sizce?
Olmaz.
Olmaz.
Niye olmaz?
Neden? Evet.
Efendim malum Arap ülkelerindeki Müslümanlar yıllardır halkına zulmeden diktatör idarecilere baş kaldırmıştır. Yani Arap Baharı'nın ve Tahrir Meydanı Mısır'daki esas esprisi yıllardır zulüm gören Müslümanların o demokratik seçimler iktidara gelemiyorlar, baş kaldırmıyor. Türkiye'de böyle bir şey zaten mümkün değil. Dolayısıyla bir defa payda ortaklığı yok. Onun için Türkiye'de ne Tahrir olur ne Arap Baharı olur ama burada bu azınlıklara karşı da hükümetin ben şu anda çok daha güçlü olduğunu, hatta hükümete safların sıklaştırılacağını biliyorum.
Evet.
Ki dün akşam bu vesileyle İzmit'ten bir dostumuz aradı. Ya ben dedi saadetliyim ama dedi şu eylemler dedi benim hanımı AK Parti yapamam, beni de AK Parti yapacak galiba dedi. Ben buna değildim çünkü şunların şu tutumuna karşı herhalde saflarımızı biraz daha sıklaştırması gerektiği bir espri ve gerçeği ifade eden bir dostumuz oldu.
Evet. Peki bu bahsetmiş olduğunuz anekdot bir taraftan da bir kutuplaşmaya neden olabilir mi?
Hayır efendim, aksine burada zaten AK Parti %50 civarında ki AK Parti'nin bugüne kadar diğer partilere karşı bir onların yaşam tarzına bir müdahalesi olmadı.
Diğer taraf için de soruyorum bunu.
Hatta belki de bu hareketlerin başlanmasına içki, bu son düzenlemesi, alkol düzenlemesi vesile oldu denilebilir ama ki AK Parti orada içkini git kardeşim iç diyor istediğin yerde. Bu düzen, ama sadece sen bu içki içerken benim gençliğimi, o içkiye karşı olan kesimin gözüne baka bak soka soka onu zehirleyecek hareketlerde bulunma. Ama sen evinde içmişsin, özel yerde içmişsin, buna müdahale etmiyor ki.
Evet.
Burada ben maksatlı olarak yine bilinen bir taktik olduğunu ama bunun dış güçleri olabilir. Ben ama Türkiye genelindeki sağduyunun hakim olacağını ve şu andaki gösterge de bunu gösteriyor. Onun için ben hükümetin bu tutumunu da tebrik etmek lazım diye düşünüyorum.
Evet.
Partiler üstü bir hareket. Ben burada çünkü AK Parti şu anda hükümetin görecek olduğu zarar millete zarar gelecektir. Gelecekte Türkiye'nin istikrarını bozacaktır, ekonomisini bozacaktır ve halkımızın bugünkü huzur seviyesi zedelenecektir. Onun için halkımızın huzuru için bu provokatörlere alet ortak olunmaması lazım, destek verilmemesi gerektiğini düşünüyorum.
Evet. Evet. Peki.
Ben sizin de katkınızdan dolayı sizi de tebrik ediyorum Altaş olarak, televizyon olaraktan ve millet olarak bu el birliği içinde birlik ve beraberliğimizi devam ettirelim.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyorum, saygılar, selamlar sunuyorum.
Peki. Teşekkürler. Çok sağ olun.